Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Almanya'da koalisyon hükümeti yeni vatandaşlık yasası olarak bilinen ve Türkleri de yakından ilgilendiren vatandaşlığa kabul ve sınır dışı edilmeye ilişkin yasada değişiklik yapılması hakkında anlaşmaya vardı. Almanya'da yeni vatandaşlık yasası uzun süredir gündemdeki yerini koruyor. Sosyal Demokrat Partisi, Hür Demokratik Parti ve Yeşiller'den oluşan hükümet üyeleri, yeni vatandaşlık yasası konusunda anlaşma sağladıklarını duyurdu. Yasanın, Ocak ayında Federal Meclis'te görüşülmesi bekleniyor. İlk görüşmesi otuz Kasım'da mecliste yapılan tasarının yasalaşması halinde, ülkede yaşayan Türklere çifte vatandaşlığın önünü açılacak. Tasarının yasalaşması halinde, daha önce sınırlı sayıda ülke vatandaşına uygulanan çifte vatandaşlık hakkı, herkese yönelik genişletilecek, ayrıca yabancıların Alman vatandaşlığına kabul edilmesi için gerekli şartlar da hafifletilecek. Buna göre vatandaşlığa geçmek için istenen yasal ikamet süresi sekiz yıldan beş yıla indirilecek. Çalıştığı alanda veya eğitiminde başarılı olmak, gönüllü çalışmalar yapmak gibi Almanya'daki yaşam şartlarına uyum sağlamak için özel çaba gösterenler de bu süre üç yıla düşebilecek. Çifte vatandaşlığa imkan veren tasarıda, çoklu vatandaşlıklara da imkan tanınacak. Aynı zamanda yabancı bir ülkenin vatandaşlığına geçenlerin Alman vatandaşlığını kaybedeceği yönündeki düzenleme de ortadan kalkacak. Ebeveynlerden birinin beş yıl Almanya'da yasal olarak ikamet etmesi durumunda ülkede doğan yabancı çocuklar, Alman pasaportu alabilecek. Ayrıca çocuklar ebeveynlerinin vatandaşlığını da koruyarak çifte vatandaş olabilecek. Tasarıda, iş gücü anlaşması kapsamında otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dörte kadar Federal Almanya Cumhuriyeti'ne, Batı Almanya ve sözleşmeli işçi olarak on üç Haziran bin dokuz yüz doksan'a kadar eski Almanya Demokratik Cumhuriyeti'ne, Doğu Almanya, gelen misafir işçiler için de düzenleme yer alıyor.